Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ben yapımına geçiyorum. Bu arada yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde iki ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Ve şöyle göstereyim sizlere, bakın çok güzel bir model. Ve modelimizin altına lastik yaparsanız lastiğin üzerine biz bu şekilde ben devam edeceğim. Fakat sizler lastik yaptıysanız veya bir sıra ilmeklerimizi attıktan sonra iki sıra düz örelim. Yani bir sıra düz, bir sırada ters örüp modelimizi arka yüzünde kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bakın Bismillahirrahmanirrahim, tekrardan kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir doladım. Bakın bir tane ters örüyorum. Bir doladım. Bir tane ters örüyorum. Bir doladım, bir ters. Bir doladım, bir ters. Bakın. Bir doladım, bir ters ördüm. <clears throat> Bir doladım, bir ilmek ters ördüm. Bir doladım, bir ilmek ters ördüm. Bir doladım, bir ilmek ters ördüm. Bu şekilde bu sıramızı sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Bir doluyoruz, bir ilmek ters örüyoruz. Şöyle bakın. Şöyle bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Bir doladım, bir ilmek ters ördüm. Bir doladım, bir ilmek ters ördüm. Bakın, bir doluyorum, bir ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum, bir ilmek ters örüyorum. Bakın. Modelimizin altına lastik yapabiliriz, haraşo yapabiliriz. O şekilde iki sıra düz ördükten sonra bu şekilde modelimizi kurmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir ters, bakın bir doluyorum, bir ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum, bir ilmek ters. Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz.
Bakın bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi modelimizin bakın ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Sonrasında burada doladığım ilmek var arkadaşlar. Bunu bıraktım. Sıradaki ilmeğimi aldım. Bakın hemen yanındaki doladığım ilmeği de bıraktım. Sıradaki ilmeğimi aldım. Bakın iki tane ilmeğim. Bu iki ilmeği şu buradaki arkadaki ilmeği öndeki ilmeğimin içerisinden geçiriyorum bakın. Bu şekilde. Tekrar şişime taktım. Şöyle çapraz olarak bakın şu dış kısmından alıyorum. Ters olarak örüyorum. Bakın. Ters olarak ördüm. Tekrar yapalım bakın. Bu doladığım ilmeği bıraktım. İlmeğimi aldım bakın bıraktım. Doladığımız ilmekleri bırakıyoruz. İki tane ilmeğim var. Bu iki ilmeğimi bakın öndeki ilmeğimin içerisinden arkadaki ilmeği geçiriyorum. Bakın arkadaşlar şöyle tekrar. Bakın öndeki ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Şöyle çapraz bir görüntü oluyor. Bunu takıyorum. Bakın ters olarak arka kanadını bakın. Bu şekilde değil de bakın bu arkadan ters olarak örüyorum. Bakın şöyle kalp görüntüsü oluyor arkadaşlar. Tekrar bıraktım bakın. Doladığım ilmekleri bırakıyorum. Buradakini de bıraktım. Bakın iki tane ilmeğim. Bu öndeki ilmeğimin içerisinden geçiriyorum diğer ilmeğimi. Bakın. İpimi kendime aldım. Ters olarak örüyorum. Bakın. Şöyle bir kalp gibi görünüyor arkadaşlar. Tekrar iki ilmeğimi alıyorum. Bakın öndeki ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Sonrasında sırasıyla ters olarak örüyoruz. Ama şöyle şu kanadından örüyorum bakın arkadaşlar. Şöyle arkadan bu şekilde bakın şöyle minik kalpler gibi görüntü oluşuyor arkadaşlar. Çok güzel bir model. Çok ve kolay bir model. Herkesin yapabileceği bir model. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bakın iki ilmeğimi alıyorum tekrar. Buradan çıkarıyorum.
Ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi de bakın. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. İpimi kendime aldım. Bakın ters olarak ilmeklerimi örüyorum. Bakın. Öndeki ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. İpimi kendime aldım. Bakın ters olarak arka bakın böyle şu şekilde arkadaki kanadını içinden alıyorum. Bakın. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi beraber ördüm. Bakın sırasıyla örüyorum. Bir ilmeğimi aldım. Diğer doladığım ilmeği bıraktım. Diğer ilmeğimi aldım. Bakın doladığım ilmeği bıraktım. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ve sırasıyla ters olarak örüyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi bakın arka yüzüne geçiyoruz modelimizin. Arka yüzünde ise aynı modelin tekrarı oluyor arkadaşlar. Model iki sırada oluşuyor bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir doladım. Bir ters ördüm. Bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bakın. Bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. Bir ilmek ters. Bu şekilde tekrardan modelimizin ikinci tekrarı arkadaşlar. Bu ikinci model yani devam ediyor.
Bakın arkadaşlar, şöyle göstereceğim sizlere modeli. Biraz modelim büyük olduğu için, şişlerim de küçük olduğu için şişime sığmadı. O yüzden iki şişe böldüm. Bakın. Çok hoş bir model. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü arkadaşlar. Ama her iki yönde de gerçekten çok güzel. Yani aslında arkası önü yok arkadaşlar. Bakın her iki yönü de birbirine benziyor. Bakın burada da küçük kalpler görünüyor, belli oluyor. Şöyle bakın minicik minicik şu şekilde şöyle. Arka yüzünde de aynı şekilde. Yani modelin tersi ya da düzü yok arkadaşlar. Her türlü her yönünü de kullanabilirsiniz. Bakın çok güzel ve çok hoş bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Desteklerinizi, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.